Burada yapılmış bak. Ağustos 2004 tescil tarihi. 2008 kaç sene ekleyeceğiz? Mudurnu Keçikıran Köyü Muhtarı Birol Taşkın. Anıt ağaç, Türk fındığı. 573 yaşında ağacımız koruma altına alındı 2008 yılında tescillendi. Ağacın boyu 19 metre, denize yüksekliği 1240 metre. Ağacın yaşı şu an o tarihte 558'di. 2008 yılında yapıldı. Şu an 573 yıllık ağacı koruma altına aldık. Sadece vatandaşlarımız ağacın meyvelerinden faydalanıyor yani.
Bu bölgede var mı başka?
Bu bölgede başka yok. Duymadım yani.
Fındığı toplanıyor galiba.
Fındık toplanıyor işte. Yaşlılarımız, gençlerimiz topluyor. Yani diğer fındıklara bakarak daha iyi olduğu söyleniyor. Keçikıran Köyü Çobanlar mevki falan demedik ya. Yemin İstanbul'un fethedildiği zaman şey yapmış. Anıt ağacımızın yanında doğal bir de gölümüz var. Bu gölümüz biraz bakım yapılmadığından ayağının aklından su fazla kalmıyor. Ama eskiden burada koyunlar yıkanır, kırkılırdı. Yani koyun yıkanır. Ön tarafı gerildiği zaman alt tarafta bahçesi olanlar bahçeden suyundan faydalanırdı. Bir bacakları falan ağrıyanlar sülük tutmaya gelir buraya. Sülüklerden faydalanır. Geçen yıl işte Orman İşletme Müdürümüze konuştuk. Buranın bir bakımını, onarımını yapalım, turistik bir yer yapalım, piknik yeri bir yer yapalım diye şey yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl gerçekleşir.